Merhaba. Bu videoda coroutine'lerin ne olduğunu ve onları nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Öncelikle coroutine'lerin nasıl yazıldığından, daha sonra nasıl çalıştıklarından bahsedelim. Hatırlarsanız normal bir metot yazarken yaptığımız şey aslında şuydu. Ancak bir coroutine tanımlarken buraya en başına void demiyoruz, IEnumerator diyoruz. Bunu dedikten sonra bu alttaki kırmızı çizgi gitmedi. Çünkü IEnumerator'ın bir şey döndürmesi gerekiyor void metotların aksine. Bunu da biz yield ile yapacağız. Ama bunu yapmadan önce buraya yapılacak bir şey yazmamız gerekiyor. En kısa yoldan print komutuyla ekrana, yani konsola bir şey yazdıracağım. Buraya da ne yazdıralım? Game over yazdıralım basitinden. Sonra da buraya gelip bir tane daha komut yazdıralım. Bu da scene reload, yani sahne yeniden yüklensin olsun. Ancak biz oyun bittiği gibi sahne yeniden yüklensin istemiyoruz da aradan belirli bir süre, örneğin 2 saniye geçtikten sonra sahne yeniden yüklensin istiyoruz. Bunu normal bir metotta yapmamız mümkün değil. Yani mümkün ama gereksiz uzun bir yolu var. Ancak burada IEnumerator'ın içinde coroutine'lerde bu ikisinin arasına gelip yield return new wait for, burada diğerleri de var. Bunların birkaç tanesine sonradan bakacağız. Wait for seconds dedikten sonra bu satırda kaç saniye beklemesi gerektiğini söyleyebiliyorum. Örneğin 2 saniye dersem buraya float olması gerekiyor. Durdurursam biz bu coroutine'i çağırdığımızda önce sıradan başlayacak normal metot gibi. İlk satırı yapacak, ekrana game over yazdıracak. Sonra bakacak ne diyor bana, 2 saniye bekle diyor. 2 saniye boyunca burada bekleyecek. 2 saniye sonra gelecek, bunu yapacak kaldığı yerden. Ancak tabii bunun çalışması için metotlarda olduğu gibi bunu çağırmamız gerekiyor. Metotlardan bir diğer farkı, mesela metotlarda normal bu şekilde çağırıyorduk değil mi metodu? Bunda coroutine'lerde böyle yapamıyoruz. Bunu şu anda oyunu başlatırsam hiçbir şey olmayacak. Hata da vermeyecek ama bir şey de olmayacak. Burada start coroutine yazmamız gerekiyor. Daha sonra parantez içerisinde game over coroutine'imizi yazıyoruz. Parantezleri de ekliyoruz ve satırı kapatıyoruz. Bunu yapmanın bir diğer bir yolu da şu. Bu parantezleri silip bunu tırnak içerisinde yazarsam da bu çalışır. Ama gereksiz çünkü o zaman diyelim ki buraya bir şey eklediniz. İşte integer goal dedik. Daha sonra bunu bu tırnağın içine çağırmanın bir yolu yok. O yüzden bu çok gerekli değil. O yüzden bunu eski haline getiriyorum. Parantezleri unutmuyoruz. Bu haliyle çağırabiliyoruz. Görelim hemen. Unity'de tabii ki script'i bir adet objeye eklememiz gerekiyor. Ekledikten sonra konsola gelip Oyunu çalıştırırsak burada göreceğiz ki önce game over yazdıracak, 2 saniye bekleyecek, scene reload yazdıracak. Gördüğümüz gibi. Eğer biz bunun her 2 saniyede bir yeniden yaşanmasını istiyorsak örneğin buraya bunun son satırına gelip burada da bir adet coroutine başlatabiliriz. Başlatacağımız coroutine de aslında şu anda içerisinde olduğumuz coroutine. Yani bu böyle Inception filminde olduğu gibi kendi içinden kendisini çağıracak. Yani ne yapacak? Bunlar 2 saniye olayı bittikten sonra kendisini yeniden başlatacak. Hop başa gelecek. Aynı şeyleri bir de yapacak. Bir daha 2 saniye bekleyecek. 2 saniye sonra kendisini bir daha başlatacak. Ve devam ve devam. Oynatalım. Game over yazdıracak. Scene reload, game over. 2 saniye sonra scene reload, game over. 2 saniye sonra scene reload diye diye gidiyor. Bunu yapmanın bir kısa yolu daha var. Sürekli coroutine'in sonunda aynı coroutine'i bir daha çağırmaktansa. While döngüsünü biliyorsunuz. Coroutine'lerin içinde while döngüsü sonsuza kadar çalışıyor. Bunun içinden çıkmıyor yani. Biz bu az önce yazdığımız şeyleri bu while'ın içine atarsak daha sonra bunu tekrardan çağırmamıza gerek yok. Çünkü zaten buradaki yeşil çizgide de göreceksiniz. Yani ulaşılamayan kod diyor. Bu while'ın içinden bu hiçbir zaman çıkmayacak. Çünkü while true dedik. Bu while true olduğu sürece çalışacak burası. Buradan hiç çıkmayacağı için bu kod buraya hiç ulaşmayacak. Bu da ne demek? Bizim kod coroutine'in sonunda tekrardan aynı coroutine'i tekrardan çağırmamıza gerek yok. Bunu while true'nun içine yazıp sonsuza kadar çalışmasını sağlayabiliyoruz. Yine oynatıp görelim. Aynı sonucun çıkması gerekiyor. Gördüğünüz üzere 2 saniye bekleyecek. Hop bir daha. 2 saniye bekleyecek. Hop bir daha. Aynı sonuç. Hangisi kolayınıza geliyorsa yapabilirsiniz. Yani en sonunda tekrardan aynı coroutine de bir daha çağırabilirsiniz. Aynı şey. Şimdi coroutine başlatmayı gördük. Bir de coroutine durdurmak var. Bu da aslında <laughs> aynı komutla stop coroutine deyip durduracağımız coroutine'in buraya adını yazıyoruz. Parantezleri koyuyoruz yani tabii ki. Gel geri. Hop. Bu da böyle. Ama tabii ki şimdi start'ın içinde coroutine'i başlattığımız kare içerisinde bir de onu durdurursak biz konsol ekranında hiçbir şey görmeyiz. Burada invoke diye bir metot var. Onu kullanalım şimdi. Invoke dediğimiz şey herhangi bir metodu belirli saniye sonrasında çağırmaya yarıyor. Yani biz start'ın içerisine gelip buraya invoke deyip bir tane metod adı girip bir tane de süre girersek o kadar süre sonra o metodu çağıracak. Ancak şu anda elimizde bir metot yok. O yüzden hemen buraya gelip bir tane metot yazıyorum. Void diyorum. Stop game over routine diyorum. Bu metodun içerisine de burada start'ta yazdığım şeyi alıyorum. Yapıştırıyorum. Daha sonra neydi metodumuzun adı? Stop game over routine. Bunu tırnak içerisine yazmamız gerekiyor invoke'a.
Bunu yazdıktan sonra da süre belirliyoruz. Örneğin 5 saniye sonra artık bunu çağırsın. Bunu start'ın içerisine alıp da kendi metoduna koyma sebebim az önce dediğim gibi invoke'la sadece metot çağırabilmemiz. Ben buraya direkt stop coroutine game over yazamıyordum. Bunu bir metodun içine koyup bunu ondan sonra invoke'un içine koymam gerekiyordu. Hemen çalıştırıp görelim. Şimdi videoyu kaydederken kendi yaptığım bir tane hatayı fark ettim. Bir coroutine'i durdurabilmek için stop coroutine'i tırnak içerisinde yazmak gerekiyor. Ayrıca coroutine'i bir coroutine cinsinden değişkeni eşitlemezsek ki biz burada eşitlemedik. O yüzden mesela buraya game over diyeceksek aynı zamanda coroutine'i başlattığımız yere de tırnak içinde game over'la başlatmamız gerekiyor ki daha sonra bunu arayıp bunu durdurabilsin. Öyleymiş. Bunu ben şimdi öğrendim. O yüzden şimdi bunu çalıştırırsak göreceğiz ki 5 saniye boyunca coroutine'imiz çalışacak. 5 saniye sonra çalışmayı bırakacak. İkinci tur geldi. Üçüncü tur geldi. Yenisinin gelmemesi lazım. Gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada az önce şu kısımda buraya bir şeyler yazarken birden fazla seçeneğimiz olduğunu görmüştünüz. Şimdi bunların hepsinin ne olduğunu tek tek Unity Documentation'da okuyarak ya da farklı videolar varsa onları izleyerek görebilirsiniz ama ben Wait for Seconds ve Wait for Seconds Real Time haricindekileri belki bir kere, iki kere ya kullandım ya kullanmadım. Çok sık kullanılan şeyler değil. Burada ben Wait for Seconds Real Time'ın normal Wait for Seconds'tan farkını göstereceğim. Kullanımında bir fark yok. Yine buraya saniyesini ekleyip satırı kapatıyoruz. Çalıştırırsam da az öncekinden farklı bir şeyle karşılaşmayacağım. Ancak Unity'de daha önce bir şeyler yaptıysanız biliyorsunuzdur. Oyunu durdurmanın bir yolu var. Örneğin oyun durdurma menüsü, ayar menüsünde, pause menüde oyunun durması, devam etmemesi gerekiyor kullanıcı ayarlarla falan ilgilenirken. Bunu yapmanın yolu da time scale'i değiştirmek. Örneğin buraya hemen yeni bir metot deyip açalım metodumuzu. Bunu yapmanın yolu time nokta time scale'i normalde sıfıra eşitlemek. Bu 1'dir normalde oyun çalışırken normal hızında. Bunu sıfıra eşitleyince her şey durur. Şimdi buradaki fark invoke'da bunu invoke etmeyelim de artık pause game'i invoke edelim. 5 saniye sonra oyun dursun. Bu eski halindeyken, yani real time değilken biz oyunu durdurduğumuzda time scale'i 0 yaptığımızda bu da duruyor. Bu artık bu saniyeyi saymaya devam etmiyor arkada oyun durduğu sürece. Hemen görelim.
Oyunu başlatıyoruz. İlk turu yaptı. İkinci turu yaptı. Üçüncü turu da yaptı. Zaman durdu şu an oyunda. Zaman durduğu için şu anda arkada gelip bunu da saymaya devam etmiyor. Buradaki zaman ilerlemediği için alt satıra geçmiyor. Bu burada kalıyor olduğu yerde, ilerlemiyor. Coroutine de dondurmuş oluyoruz oyunun kalınlığıyla beraber. Ancak biz bunu burada real time yaparsak bu artık etkilenmiyor oyunun time scale'inden. Biz bu time scale'i 2'ye de katlasak, sıfıra da düşürsek, eski halinde alsak bu arka planda her zaman bu 2 saniyeyi saymaya devam edecek. Onu da görelim hemen. Birinciyi yaptı, ikinci turu yaptı, üçüncü turu yaptı, dördü de yaptı, beşi de yapacak, altı da yapacak. Sonsuza kadar bunu yapmaya devam edecek. Şimdi diyelim ki coroutine kullanamadığınız bir durum var. Niye öyle bir durum olsun? Şu anda aklıma bir örnek gelmiyor. Ama diyelim ki coroutine kullanamayacak bir durumdasınız kodun bir yerinde. Ama yine de süreyle işlem yapmanız gerekiyor. Bunun yolu nedir? Hemen ona bir örnek vereyim kısaca. Buraya yukarıya gelip bir tane float tanımlarsınız. Hatta buna serialize field yapalım ki az sonra Unity'den izleyebilelim ne olduğunu. Buna time deriz. Bunu da sıfıra eşitleriz. Daha sonra update'in içine gelip time artı eşittir time nokta delta time deriz. Delta time'da zaten üzerine gelince tanımda da görebilirsiniz. Bir önceki frame'den bu frame'e kadar aradaki süre. Biz bunu her frame'de eklersek time'a aslında geçen zamanı buluruz. Bunu da şunlara hiç ihtiyacımız yok. Şimdi hemen <laughs> bunlara da ihtiyacımız yok. Hemen Unity'ye dönersek burada time değişkenimizi inspector'da görebiliyoruz. Oyunu başlatalım. Gördüğünüz üzere zaman geçtikçe bu da artıyor. Yani zamanı böyle takip edebilirsiniz. Daha sonra metodun içerisinde dersiniz ki işte buradaki time 5'ten küçükse şunu yap. Time 5'in üzerine ulaşınca bunu yap deyip de zamanlı olan işinizi halledebilirsiniz ama uzun iş yani. Coroutine bir azıcık zaman harcayıp bunu öğrenip daha sonra onu kullanmak çok daha kolay olur. Daha sonra zaman tasarrufu olur. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.